Eeh Dergi. Eşit, erişilebilir, engelsiz hayat. Sayı 73, Mart 2020. Editör Meral Sözen. Yazım denetimi Gülcan Altun, Canan Çam Yücel. Web sorumlusu Can Deniz Balkaya, Ramazan Derin. Sosyal medya sorumlusu Dilek Başar Açlan. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim bilgileri. Web sitesi eh.engelsizerisim.com. E-posta ehdergi@engelsizerisim.com, facebook.com/ehdergi, twitter.com/ehdergi, YouTube kanal ismi Eeh Dergi. Editörden ve karşınızda 73. sayısıyla Eeh Dergi. Köklü bir dergi olma yolunda ilerlemenin gururu, bahar mevsiminin getirdiği canlılıkla birleşti ve cıvıl cıvıl bir sayı ortaya çıktı. Hazır enerjimiz bu kadar yükselmişken sözü fazla uzatmadan yeni sayıda neler var hemen bakalım. Önceki sayımızda doğum günümüzü okurlarımızla Team Talk üzerinden bir araya gelerek kutlayacağımızı duyurmuştuk. Yoğun bir okur katılımının yaşandığı buluşmamızda oyunlarla, söyleşilerle, yarışmalarla oldukça keyifli bir akşam geçirdik. Hep beraber dolasıyla eğlendik. Kaçıranlar ve yeniden okumak isteyenler için ilk çevrim içi doğum günü kutlamamızdan satır başları. İlk olarak yazılarımızın hazırlanış sürecini okurlarımızın da deneyimlemesini istedik ve her cümlesi farklı bir katılımcıdan çıkan doğaçlama bir öykü oluşturduk. Öyküde kahramanımız doğum günü partisine gitmek üzere evden kalkar ve olaylar gelişir. Gecenin sonunda okurlarımıza Eeh Dergi'de toplam kaç yazı yayınlandığını sorduk ve dergimizde önceki sayımızla birlikte tam 695 yazı yer aldığını bilen okurumuz Mehmet Bulut'la bu sayı için kısa bir röportaj yaptık. Eeh Dergi'nin doğuşunda itici güç olan toplumsal önyargılar, kör bir anne adayının doğuma hazırlık sürecini gölgeleyebiliyor. Dilek Başar Açlan, kızı Ela Hipatya'yı beklerken karşılaştığı tutumları bizlerle paylaşıyor. Toplumumuz engelli ebeveyn sağlıklı çocuk ilişkisinde rolleri değiştirmeye pek hevesli. Konuk yazarımız İbrahim Akıncı, anne babası engelli olan çocukların çocukluğunu yaşamasının önündeki engellere dikkat çekiyor. Toplumsal dayatmalar demişken yazarlığa kısa bir mola veren Burak Sarı'nın dönüşü muhteşem oldu. Kendisi her zaman olduğu gibi bu yazısında da keskin kalemiyle normları bozguna uğratıyor. Bu normlar hep böyle miydi? Biz büyüdükçe mi kirlendi dünya? Bundan yaklaşık 200 yıl önce sakat olmak nasıl bir deneyimdi? Tüm bu soruların cevabı Bahar Turan'ın çevirisinde. Tarihte cevabı bulunamamış sorular da var elbet. Mesela sanat sanat için midir yoksa toplum için mi? Fındıklı Rotary Kulübü, Sesli Betimleme Derneği ve İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin birlikte düzenlediği Sesli Betimlemeli Bale gösterisi sanatın herkes için olduğu mesajını veriyor.
Bu etkinliğe katılan Nurşen Sunar Korkmaz izlenimlerini aktarıyor. Sesli betimleme yoluyla görsel ögeler sözlü metinlere dönüştürülüyor. Peki bilgisayar ortamında videoları ses dosyasına nasıl dönüştürebiliriz? Format Factory programıyla bundan çok daha fazlası yapılabiliyor. Programın nasıl kurulacağını ve nasıl kullanılacağını öğrenmek için bilişim köşemize göz atın. Aman ha, programı indirirken virüs bulaştırmayın. Yalnız bilgisayar virüslerine karşı değil, şu sıralar etrafta kol gezen koronavirüsüne karşı da tedbiri elden bırakmamak lazım. Koronavirüsten korunmak için paça çorbası için diyen Canan Karatay'dan benim neyim eksik diyen Gülcan Altun bize nefis bir çorba tarifi veriyor. Son olarak dergimizin olmazsa olmazı festival köşemize katılımcıların içten paylaşımları damgasını vuruyor. Siz de sitemizde yer alan konuk yazarlık başvurusu bölümünden izlenimlerinizi gönderebilirsiniz. Bu sayıda da bizden bu kadar. Gelecek ay yeni sayımızda tekrar buluşmak üzere, esen kalın.